Türk havacılık tarihinin en önemli şu anda uçaklarının bir tanesinin önündeyiz. Türk havacılık tarihi dendiğinde bunun bir başlangıcı var. Biliyorsunuz ki özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanından sonra hemen bin dokuz yüz yirmi beş yılında biz Junkers firmasıyla bizim hükümetimizin görüştüğünü biliyoruz. Ve tam bir yıl sonra yani beş Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda Kayseri'de bir uçak fabrikası oluşturuluyor. Bu uçak fabrikasında Junkers firmasından gelen yetkililerle birlikte ilk uçak çalışmalarını başlatıyoruz biz. Ve Alman, Amerika olmak üzere, daha sonra Polonya olmak üzere onların uçaklarını da yapmışız. Toplamda tam iki yüz uçak üretmişiz. Ve bu uçaklar içerisinde aslında arkamızda duran ve orijinali Türk Hava Kuvvetleri Müzesi'nde İstanbul'da sergilenen ve hemen arkamızda replikasını gördüğünüz bu uçak aslında günümüze gelen bu modeldeki ilk pilotlu uçak. Hemen baktığımızda bu uçak P L Z P yirmi dört modeli. Aslında bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bu uçak üretildiğinde toplamda yüz adet hedeflenmişti ama maalesef bin dokuz yüz kırk bir yılında Türk havacılık tarihi inanılmaz bir şekilde kesildi, engellendi ve bu tarihten sonra biz uçak üretemedik. Ve bu tarihe kadar tam, e, arkamızda duran uçak bin dokuz yüz otuz dokuz üretimi, kırk adet uçak üretildiğini biz kayıtlardan biliyoruz. Şu anda günümüze kadar gelen bu modeldeki bir tane uçak var. O da İstanbul Havacılık Müzesi'nde. Burada biz replikasını sergiliyoruz. Tabii bu aslında bir başlangıç bizim için, bir milat. Şu anda biliyorsunuz bir uçağımız daha var, Kaan. O uçağımız da artık iki bin yirmi üç model olup geçenlerde Mayıs başlarında ilk defa taksi yaptı bildiğiniz üzere. Ve bizim için aslında bu süreci anlatmak, e, anlatırken, bu süreci anlatırken bizim bu uçağın buraya koymak gerçekten buradaki gelen e, insanlarımıza da bu konuda bilinçlendirmek açısından oldukça önemli. Ben herkesi Kayseri Cumhuriyet Meydanı'na beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Bir hafta boyunca uçağımız sergide olacak. Bununla birlikte hemen arka tarafta yine o günlerin tarihini anlatmak, e, anlattığımız tam otuz sekiz tane fotobloğumuz var. Yine o, bu alanda da biz Kayseri'de Türk havacılık tarihini çok güzel bir şekilde anlattık. Ben herkesi buraya beklediğimi ifade etmek istiyorum. Lütfen herkes buraya gelsin, bu uçağı yerinde görsün.